Morrell'ın İlk Kan kitabının film hakları 1970'lerin başında Columbia Pictures tarafından alındı. Sonra Warner Bros'a geçti ve tam 10 yıl boyunca stüdyo stüdyo dolaştı. 1972-1982 yılları arasında Hollywood'un en çok el değiştiren projelerinden biri haline geldi. Haklar sonunda bağımsız yapımcılar Mario Kassar ve Andrew Vajna tarafından satın alındı. Bu süreçte hikaye için 26'dan fazla senaryo taslağı yazıldı ve Rambo rolü için Steve McQueen, Paul Newman, Clint Eastwood, Robert De Niro, Nick Nolte, John Travolta ve Dustin Hoffman gibi pek çok oyuncu değerlendirildi. Al Pacino'ya da teklif götürüldü ancak Pacino karakterin romandaki gibi daha çılgın bir hale getirilmesini istedi. Bu talep kabul edilmeyince rolü reddetti. Sylvester Stallone ise yönetmen Ted Kotcheff tarafından Rocky serisindeki popülaritesi nedeniyle düşünüldü. Fakat Stallone ilk başta teklifi reddetti. Çünkü rolün çok fazla oyuncunun elinden geçtiğini ve filmin asla çekilemeyeceğini düşünüyordu. Daha sonra senaryoyu yeniden yazma fırsatı ve 3,5 milyon dolarlık ücret sunulunca projeye dahil oldu. Stallone romandaki aşırı travmatik ve kontrolden çıkmış Rambo yerine daha empati kurulabilir bir karakter oluşturmak istedi.
I could have killed them all. I could have killed you.